Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber derin dondurucuda bamya nasıl saklanır, bamya yemeği nasıl yapılır en önemli püf noktalarıyla sizler için paylaşıyorum. Tarifim için dört kilo bamya, iki kilo domates kullanıyorum. Bamyaları büyük bir tepsinin içine aldıktan sonra soyma işlemine başlıyoruz. Bamyaları ne kadar küçük alırsanız o kadar güzel oluyor. Özellikle küçüklerini seçtim. İki ayrı farklı bir yöntemde ayıklama işlemini göstereceğim. Ben bamyaları ayıkladıktan sonra yıkıyorum. Hızlı bir şekilde temizleme işlemine geçeceğim. Bamyanın tam zamanı, ailecek çok seviyoruz. Zaman geçirmeden hemen alın, buzluklarınıza koyun. Dilediğiniz her yerde bulabilirsiniz. En önemlisi küçüklerden alın. Çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Öncelikle huni şeklinde soyma işlemini gösteriyorum. Öncelikle sap kısmını kestim. Huni şeklinde temizliyorum. Önemli püf noktası, soyarken fazla derine inmeyelim. Pişirirken salyalanma olabilir. Bu işlem inanın çok zor gözükebilir ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Hızlı bir şekilde temizleme işlemine devam ediyorum. İki farklı yöntemle bamyaları temizledim. İkinci yöntemi gösteriyorum. Bu kısım çok basit, hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu işlemde sadece bamyaların baş kısımlarını kesiyoruz.
Bamyaları yıkadım, süzdüm ve temiz bir bezin üzerine alıyorum. Bu işlem çok önemli, mutlaka kuruması gerekiyor. Elimle hafif serdikten sonra nemini alıyorum. Kesinlikle ıslak olmaması gerekiyor. iki kilo domatesi yıkadım, soydum, doğradım ve kenara alıyoruz. Hemen poşetleme işlemine geçiyorum. Orta büyüklükte buzdolabı poşeti kullandım. Ben altı kişilik poşetliyorum. Sizler evde kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine bolca domatesi ekledikten sonra havasını dışarı çekme işlemine başlıyorum. Bu işlemi pipet yardımıyla yapacağım. En önemli püf noktası kesinlikle içeride havası olmaması gerekiyor. Domatesi neden bol kullandım? Çünkü e, yemeklerde çok salçalı ailecek çok sevmiyoruz. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünerekten domatesi biraz bol kullandım. Pipet yardımıyla havasını çektim, ağzını da sıkıca kapattım. Yine aynı şekilde aile bireylerine göre, sayısına göre güzel bir şekilde istediğiniz miktarı koyup havasını çekip ağzını bağlayın. Kusura bakmayın sesimden ötürü yeni yeni atlatıyorum hastalığı. Tarifime devam ediyorum. Paketleme işlemini tamamladım. Artık derin dondurucuya kaldırabiliriz. Derin dondurucuda bamya nasıl saklanır? Bir de benim yöntemimle denemenizi çok isterim. Sabaha kadar bekleyen bamyalarımı buzluktan çıkarttım veya derin dondurucudan yemeğime başlıyorum.
Bamya yemeği nasıl hazırlanır, nasıl lezzetli olur, bütün püf noktalarıyla hepsini tek tek geçeceğim size. Tarifim için küçük boy göğüs kullanıyorum. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben en küçük boyda kullandım. Tarifim için kemiksiz göğüs kullandım. Tavuk göğsünü istediğiniz bir şekilde doğrayabilirsiniz ama çok küçük olmasın, çok da büyük olmasın. Orta bir şekilde kare kare olursa bamyanın içerisinde çok güzel gözükecektir. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Benimle bilgi ve tecrübelerinizi paylaştığınız için çok mutlu oluyorum. Tavukları doğradıktan sonra güzel bir şekilde yıkayıp süzüp kenara alıyoruz. Tavuk göğsü biraz büyüktü. Bir kısmını ayırıyorum. Sizler en küçüğü kullanabilirsiniz. Daha iyi olacaktır. Tarifim için iki orta boy soğan kullanıyorum. Soğanları ince ince küp küp doğruyorum. Bamyaları güzel bir şekilde derin dondurucuya hazırladım. Ve sizlere e, kesinlikle öneriyorum. Kırmızı et, kıymalı, çok güzel oluyor. Tavuk göğsüyle de ayrı bir lezzet oluyor. Kesinlikle bu şekilde de tavsiye ediyorum. Hızlı bir şekilde tenceremi ocağa aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Soğanları tencereye alıyoruz. Hafif orta ateşte pembeleşene kadar soğanları kavuruyoruz. Soğanlar pembeleşmeye başladı. Artık tavuk göğsünü ekleyebiliriz.
Şimdi biraz kavuracağız. Ardından kapağını kapatıp kendi suyu bırakana kadar kısık bir ayarda kalması gerekiyor. Tavuk göğsü şimdi güzel bir şekilde kavruldu. bir iki dakika sonra hafif suyunu çektikten sonra salçasını ekleyeceğiz. Tam istediğimiz kıvama geldi. Bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ediyorum ama sizler isterseniz biber salçası da ekleyebilirsiniz. O da çok lezzet katıyor. Bir de gerçekten ne kadar bol domatesli olursa daha lezzetli olur. Biraz salça tercihim değildir. Sizler isteğinize göre ekleyebilirsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım ama e, zeytinyağı da çok lezzet katıyor. Kesinlikle zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Artık salça, soğan, göğüs eti güzel bir şekilde kavruldu. Suyunu ilave etmeye başlıyoruz. Arıtılmış, kaynamış ve soğumuş ılık su bir litre ben ilave ettim. Kesinlikle bamyaların biraz daha öne çıkmasını istiyorsanız çok da su eklemeyin. Kendi göz, damak zevkinize göre suyunu ayarlayabilirsiniz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ayarda on beş dakika yemeğimizin suyunu kaynatıyoruz. on beş dakika boyunca kısık ayarda yemeğimin suyunu kaynatmıştım. Şimdi üzerine bamyaları ilave ediyorum. En önemli püf noktasına geldik. Burası çok önemli. Bamyaları koyduktan sonra hemen bir limon sıkıp üzerine ilave ediyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsak yemeğimizde salyalanmalar olabilir. Dikkatli olun, çok önemli. Hiçbir şekilde kaşık değdirmiyorum. Üzerini kapatıp kaynamaya bırakıyorum.
Artık yemek kaynadı. Bir kere hafif bir şekilde karıştırıp kapağını kapatıp kısık ayara bırakıyoruz. Bu işlem çok önemli. Çok karıştırmayalım ki bamyalarımız dağılmasın. Ara ara kontrol edip tekrar kapağını kapatıyorum. Özellikle belirtiyorum, kısık ayarda pişerse hiçbir şekilde dağılmaz ve lezzeti, her şeyi tam istediğimiz gibi olur. elli dakikanın içinde yemeğim pişti ve ocaktan alıyorum. Servis için, sunum için hazırlığa başlıyoruz. Evet, rengiyle, suyu tane tane hiçbir şekilde bozulmamış. Tam istediğim gibi, çok salçalı değil. Full domatesin suyu. Tam istediğim sonuç oldu. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın, yumuşacık, pamuk gibi çok güzel oldu. Bamya yemeği çok önemli bir yemektir. Gerçekten çok lezzetli olur. Yemeğimiz pişti. İstediğim sonucu aldım ama kesinlikle hiçbir şekilde salyalanma olmadı. Sonuç mükemmel oldu.